Sen iyisin değil mi?
Peki Harun işine
Sen iyisin değil mi?
Abi ya bu işleri geçin. Böyle bana polim yapma.
İyisin değil mi sen? Sen
Baktı ki ya abi adam kuretülen bağırmadı mı öyle?
tamam bunda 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 ne var sen?
E, ben öyle bir ses duydum, onu yapıyorum yani, bu kadar basit.
Tamam da senin şimdi bir kadın sesini, bir kadın taklidini yapman filan bunlar hoş şeyler değil.
E, e.
Hakikaten değil.
Peki Semih'in erkek olup bir erkek olmasına rağmen bir kadın taklidi yapması.
Değil değil. Sen Semih'i boş ver diyorum ben sana ya.
Ya
Sen
Abi senin
Semih bir kenara koy.
kend, sen bırak Semih'i.
yanındaki adam ya.
Sen
Sen beni niye düşünüyorsun?
Sen ne yapacaksın sen?
kendine ol Semih, boş ver.
Sen adama reis diyorsun, bana mı reis diyorsun?
Semih boş ver, sen
Sen
Tamam sen boş ver
kendine bak.
bana reisim diyorsan ona göre gel abi yanıma.
sen. Sen kendine bak.
Bak gel, ben de sana karşılığında derim ki Murat abi ya git derim ya da dur derim.
Sen kendine bak. Sen sen kendine bak ya sen.
Abi senin reisin o ya.
Boş ver el alemden kendinden sorumlusun.
Reis diyorsun adama ya.
Bak ekranlarda bunlar güzel karşılanmıyordur.
Yaptığı hareketlere bak. Yaptığı hareketlere bak.
Reisi Cumhur'u.
Bunlar güzel karşılanmıyordur.
Bak bağırıyor bak. Bak. Bak gördün mü?
Harun hakikaten bak ha yani bak yaşın genç önünde parlak kardeşim tamam mı?
Abi Allah'ını seversen o senin reisin, reisin. Yani reisinin. Ee?
Buradan çıktıktan sonra çok güzel işler takip edebilirsin ama bu hareketlerinden bak kimse selam vermez.
Ee? Abi bak ben vermesin. Vermesin abi.
Aha vermesin diyor. Aha vermesin.
Vermesin abi ben.
Bir şey demiyorum ya.
Herkesi beni de tanıyor, seni de tanıyor Murat abi.
Sen evet sen evet.
Bunları şekilden şekile sokmaya ne gerek var?
Evet. Ben
Semih burada çığlık atıyor abi. Meral'in taklitlerini yaptı burada, gördük ya.
ben ben sana ben sana bir şey demiyorum ya.
Anladın mı abi? Bak geldi. Geldi bak kestane şekeri. Bak kestane şekeri geldi.
Lan yürü ya. Yürü kapımızdan ayıptır ya.
Bak kestane şekeri gidiyor bak.
Abi ne anladın?
Şekeri gidiyor.
Tamam mı?
Yok akıllanmayacağım.
Bak, Murat abi ilk önce kendi reisine bak.
Yok gülüm.
Bir reis. Reis Cumhur diyor. Bir bak bakalım ya nasıl. Nasıl olurmuş bir gör
Hakikaten sen
Sen de başbakan ol.
abi. Anladın mı? Nasıl olurmuş bir gör.
Tamam mı? Türkan ablanın dediği gibi
yani
Ha.
Reisi Cumhur, sen de başbakan.
Günden güne burada kimlerin taklitlerini yaptınız abi?
ben sana bir şey söyleyeyim hani yani yakın çevrem var ya kesinlikle tasvip etmiyordur senin bu hareketlerini.
Vallahi ben eğleniyorum abi. Bak ben eğleniyorum.
Mümkün değil ha.
Sizlerin ne yaptığı bak benim hiç umurumda değil. Eğleniyorum. Karşılığında da gülüyorum. Al. Oradan <laughs> bağırıyor kız Semih'in söylenenlere inanma diye. Ben bunu duydum abi. Aynı bu ses tonu geliyordu ya. Aynısı.
Ama insanlar o kızın ses tonu o şekil sen onunla dalga geçiyorsun.
Evet. E.
Yani Yaradan'ın Yaradan'ın evet ondan dalga geçiyorsun sen.
Ben dalga geçiyorum. Semih'e hatırlatıyorum. Peki Semih'in yaptığı ne olacak?
Yani ondan dalga geçiyorsun.
Ha?
Ben sana söylüyorum ben sana sana. Sen yapma sen yapma.
Abi. Ya abi bak. O zaman sen yanındakine de yapma diyeceksin.
Ama sen yapma bak. Sen yapma ya.
Yanındakine de yapma diyeceksin.
Ben söylüyorum ona sen merak etme.
Söyle, söylemiyorsun abi.
Sen ben söylüyorum.
Söylesen demek ki o zaman o seni dinlemiyor.
Sen yapma.
O zaman o seni dinlemiyor abi.
Harun hoş durmuyor. Hakikaten hoş durmuyor.
E tamam abi bak söylüyorum. Burada bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben de hoş durmadığını farkındayım buradaki bazı şeylerin. Ama abi insanı çileden çıkartıyorsunuz.
Ama işte o yüzden işte bak sabır işte bu sabır burada burada bu amaç bu yani sabır.
Eğlenecek şeyleri buluyoruz yani. E, sab sabır işte.
Tamam.
Eğleniyorum abi. Ben çok mutluyum burada.
İyi.
Çok hoşuma gidiyor yani bu. Anladın mı abi? Görüyorum. Ben sen mesela Altar'ın yapmış olduğu şeyleri tasvirliyor musun?
O zaman ne diyeyim ben sana?
Ha? Tasvirliyor musun?
Sen kardeşim
Sen madem hoş olmadığını düşünüyorsun, neden hala Altar
diyorsun ki sen hala diyorsun ki Semih hala diyorsun ki Kaan.
Hayır, sen bunların hoş olmadığını düşünüyorsun ya. Ben de diyorum ki sana niye
Sen
Hala adamların yanında tutuyorsun?
Sen sen bak sen herkes kendinden sorumlu. Her koyun kendi bacağına
Allah Allah.
o öyle demiş, bu böyle taklit yapmış falan.
E,
Sen boş ver bunları. Sen işte bak abi bunda ne var buna?
pes etme dediniz abi.
Serkan pes etme.
E tamam ben de diyorum Kuretülen ne dedi?
Ama sen buradan bir değişik bir şekilde taklit ediyorsun.
Ya abi ya ne alakası var? Serkan abinin böyle bir şey söylendiği zaman bir şey yok. Kuretülen söyleyince ben taklit yapınca var. Abi siz işinize geleni istiyorsunuz. Bak işinize geleni istiyorsunuz.
Ben ben bu benim de zaten sana son.
Bu işinize nasıl gelsin? Siz istiyorsunuz ki her şey sizin görün.
Tamam bu benim de zaten sana son. Benim dışarıdan sana göster gördü, gördüğümü söylüyorum ben.
Tamam. Evet.
Ee, nasıl istiyorsan öyle davran.
Tamam. Bak ben zaten öyle davranıyorum da sen yanındakilerden sorumlu ol.
İstediğini yap. İstediğini istediğini yap.
Sen yanındakilerden sorumlu ol.
Ya sen hala bak hala iştirak edemedin sen.
Böyle böyle şeyler düşünüyorsun madem.
Hala anlayamadın.
Bak bak. Ha, ben seni madem böyle şeylerin hoş olmadığını düşünüyorsun.
Ben sana.
Sen yanındakileri tut öyle, tamam mı? Buradaki insanların hepsi zaten rahat durur. Sen yanındakileri bir tut bakalım.
Allah.
Altar'a de ki mesela çok fazla konuşma kardeşim.
Bak bana bir de akıl veriyorsun alt aradaki desene diye.
E diyorum işte.
Ya sen kardeşim sen kendine bak kendine.
Ben de dışarıdan gördüğümü söylüyorum abi. Dışarıdan gördüğümü kendine bak abi.
Sen kendine bak.
Kendine bak. Ha geldi kestane şekeri. Şimdi bıdı bıdı konuşur. Hadi görüşürüz.
Ya abi hala bu ya. Ha?
Rezilliğini diyorum ki yapma. Yok adam hala.
Ne abi?
Yok adam.
Abi umutsuz vaka ya.
Yok öyle böyle değil. Öyle böyle değil kardeşim.
Abi ciddi diyorum. Hiçbir şekilde laf anlamıyor abi.
Öyle böyle değil.
Yani dediğin öyle böyle değil.
Değil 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 değil.